Merhabalar arkadaşlar, Hayatın İçinden kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Elimde tutmuş olduğum Redmi'nin Buds 4 Lite kablosuz kulaklığını hep birlikte kutu açılımını yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere daha öncesinde Redmi'nin Buds 6 Play kablosuz kulaklığının kutu açılımını ve tanıtımını, bağlantısını yapmıştık sizlere. Şimdi de elimde görmüş olduğunuz gibi Redmi Buds 4 Lite kulaklığının kutu açılımını sizlerle yapacağız ve ardından da bağlantısını da yapmış olacağız. Kutu tasarımı yine Buds 6 Play'deki gibi klasik bir tasarıma sahip. Ancak Buds 6 Play'deki farkı şu arkadaşlar bu kulaklığın. Buds 6 Play kulak içi, bu ise bir nevi Apple AirPods gibi bir kulaklığa benziyor arkadaşlar. Hemen kutu açılımını da yapıyoruz. Bantını sıyırdıktan sonra yine kulaklık bizi ilk karşılayan şey oluyor arkadaşlar. Yine koruyucu kılıfıyla beraber sarılmış bir şekilde beyaz kulaklığımız kutudan ilk çıkan şey oluyor. Ardından da kullanım kılavuzu çeşitli dillerde hazırlanmış, yazılmış klasik bilgilerin olduğu kullanım kılavuzu kitapçığımız yine kutudan klasik olarak çıkan ikinci parçamız oluyor arkadaşlar. Bir diğer parçamız ise kutudan çıkan Type-C girişli bir şarj kablomuz arkadaşlar. Kulaklığımızı bu kabloyla şarj ediyoruz. Redmi Buds 6 Play'de fark ettiyseniz bir kulaklık başlıkları çıkmıştı. Bunda yok. Videonun başında da söylemiştim. Çünkü kulaklığımız bir nevi Apple AirPods gibi bir tasarıma sahip olduğu için başlık kullanılmıyor bu kulaklıklarda arkadaşlar. Direkt bu şekilde anekdotu da sizlerle paylaşmış olduk. Hemen vakit kaybetmeden kulaklığımızı poşetinden çıkarmış olalım arkadaşlar. Beyaz renge sahip olduğunu da söylemiştik arkadaşlar. Güzel bir tasarıma da sahip kulaklığın kutusu da yine gördüğünüz gibi Type-C kablosuyla şarj olduğunu söylemiştik. Buradan şarj ediyorsunuz arkadaşlar. Kutunun üstünde yine Redmi logosunun baskısı mevcut. Işıkta parlıyor biraz ve şu an görmüş olmanız lazım. Kulaklığın kapağını da açtıktan sonra evet kulaklıklarımız bizi karşılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki adet Apple AirPods'a benzeyen tarzda bir kulaklık, Redmi'nin Buds 4 Lite kulaklığı diyebiliriz. Kulaklığın üzerinde arkadaşlar ufak bir bant var. Onu hemen sıyırıyoruz. Her iki kulaklığımızda da mevcut bu bandımız. O bantları çıkarıyoruz. Ardından da kulaklığımızı kutusunda tekrar görüp ondan sonra bağlantı aşamasına geçmiş olacağız arkadaşlar. Evet, tasarımını nasıl buldunuz kulaklığın? Bu konuda da yorumlarda bahsederseniz memnun oluruz arkadaşlar. Ayrıca kulaklığın fiyatı da yine bir hayli makul bir fiyatta. Hatırlarsınız videoyu izleyenler Redmi Buds 6 Play'in 400 küsür liralara aldığımızı söylemiştik. Bu kulaklık da yine aynı şekilde o fiyatlar bandında dolaşıyor arkadaşlar. Çeşitli internet sitelerinden de bakabilirsiniz. Evet, kulaklığımızın ışığı da burada yanıyor, görüyorsunuz. Şu anda kapağı açtıktan sonra o ışığımız yanıp sönmeye başlayacak. Bağlantıya hazır olduğunu kasteden bir durumdur bu arkadaşlar. Şimdi telefonumuzu yanımıza aldık. Bakın ışığımız da yanıp yanıp sönüyor. Bağlantıyı yapmak için klasik olarak biliyorsunuz Bluetooth'un açık olması lazım. Kimi telefonlarda kulaklığın kapağını açtıktan sonra Bluetooth'ta hazırda açıksa telefonunuzda direktmen bir bildirim geliyor. Kulaklığın resmiyle beraber gelen bir bildirim. Bu şekilde de bağlantı yapabilirsiniz. Eğer o bildirim gelmezse Bluetooth sekmesine girip arkadaşlar Redmi Buds 4 Lite kulaklığını bulduktan sonra eşleştire basıyoruz ve ardından da kulaklığımızın bağlantısını yapmış oluyoruz arkadaşlar. Biraz önce bahsettiğim bildirim de bu. Bu şekilde bildirim gelince de yine direkt eşleşmesini yapabiliriz. Bağlantıyı yaptıktan sonra ışığımız yanıp yanıp sönmez. Direkt olarak yanar arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi şu anda bu telefonumuza bağlandığının kanıtıdır arkadaşlar. Bu şekilde kulaklığınızı kullanmaya başlayabilirsiniz. Yine telefon ekranında kulaklığımızın ne kadar şarjının olduğunu, kulaklık kutumuzun ne kadar şarjının olduğunu gösteren bir panelde gelecektir. Bakın burada yine ışıkta parlıyor ama şu anda göreceksiniz. Evet, şu anda görüldü arkadaşlar. Bu şekilde panelden de kulaklığın şarjını takip edebilirsiniz. Kulaklığımız genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Redmi Buds 4 Lite kulaklığımızı sizlere kutu açılımını yapıp tanıtımını gerçekleştirmiş olduk. Bağlantısını gerçekleştirmiş olduk. Sizler kulaklık hakkında neler düşündüğünüzü, fikirlerinizi yorumların altında paylaşırsanız memnun oluruz. Videomuz buraya kadar. Videomuzu izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.